Arkadaşlar herkese merhaba. Semtteyiz. Hafta sonu oynanacak derbiyi soruyoruz. Skor tahmini, goller kimden gelir? Ayrıca transfer sezonu açıldı. Beşiktaş transfer yapmalı mı? Eğer yaparsa hangi mevkilere yapmalı? Bunu konuşacağız. Ee, Haber Kontra YouTube kanalımıza abone olmayı, Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Merhaba.
Ee, hangi takımsınız?
Fenerbahçe.
Ee, hafta sonu bir derbi var biliyorsunuz. Beşiktaş Galatasaray. Vodafone Park'ta oynanacak. Nasıl sonuçlanır sizce?
Beşiktaş alır bence. Çünkü daha formda şu anda. Şu anda daha formda, iyi bir futbol oynuyor. O yüzden alacağını tahmin ediyorum.
Peki genel olarak kendi takımınızı nasıl buluyorsunuz Fenerbahçe'yi ve hani e, takımları nasıl buluyorsunuz bu sene? Şampiyonluk iddiası olarak kimi favori görüyorsunuz? Fenerbahçelisiniz ama yine de soralım.
Ya şu anda tabii favori Beşiktaş gözüküyor. Fenerbahçe o kadar iyi futbol oynamıyor ama daha çok var tabii. Belli olmaz yani. Çünkü Beşiktaş da sezon başında kötü başlamıştı ama şu anda iyi futbol oynuyor. Değişebilir böyle şeyler. Ee, Her iyi oynayan, iyi olan kazansın diyorum yani. Herkese başarılar.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi günler.
Merhabalar.
E, hafta sonu Beşiktaş Galatasaray derbisi nasıl sonuçlanır? Tahmininizi alalım. Bir de kimler atar sizce?
Ya gönlümüzden geçen Beşiktaş'ın kazanması ama Beşiktaş'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Gol olursa da muhtemelen Aboubakar atar ya.
Kaç kaç biter peki?
Biz yenersek üç bir falan gibi biter. Berabere kalırsa da herhalde iki iki falan oralarda yani.
Peki takımın performansını nasıl buluyorsunuz bu sezon?
Bundan çok memnunuz. Allah nazar değdirmesin. İyi gidiyor.
Peki şu an transfer sezonundayız devre arasında. Ee, hangi pozisyonlara sizce transfer yapılmalı?
Bence transfer şu anda takımın ahengini bozacak gibi duruyor. Sergen çünkü çok güzel değerlendiriyor takımı. Herkesten faydalanıyor. Ben çok transferden yana değilim açıkçası.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, hafta sonu derbi var. Beşiktaş Galatasaray. Önce hangi takımısın onu söyle bize.
Galatasaraylıyım.
Ne olur derbi Vodafone Park'ta?
Galatasaray kazanır.
Kaç kaç biter? Bir skor tahmini alalım senden.
iki bir Galatasaray alır.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Kolay gelsin.
Rica ederim, sağ olun.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hafta sonu derbi var. Beşiktaş Galatasaray maç Vodafone Park'ta. Hangi takımısınız? Önce onu alalım. Ondan sonra kaç kaç biter bir skor tahmini alalım.
Galatasaraylıyım. Ee, skor büyük ihtimalle Galatasaray bir sıfır alır.
Siz ne diyorsunuz?
Ben Fenerbahçeliyim ama Galatasaray'ın kazanmasının yanındayım.
Galatasaray mı kazanmasını istiyorsunuz? Peki, teşekkürler.
Galatasaray kazanır. Golü de Arda Turan atar.
Arda Turan.
Evet.
İyi, peki, tamam. Teşekkürler. Kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
Hangi takımlısın?
Doğru söyleyeyim mi?
Doğru söyle.
Fenerbahçeliyim abi.
Hafta sonu Vodafone Park'ta Beşiktaş Galatasaray maçı var.
Aynen abi.
Ee, nasıl sonuçlanır? Golleri kim atar? Bir Fenerbahçe olarak ne düşünüyorsun?
Abi o maç ne olur? Var olur abi.
Yani
İki takım da gol atar.
iki takım da gol atar. Berabere mi biter?
Ee, berabere bitmez abi. O maçı berabere bitme ihtimali yüzde altmış, yüzde yani abi maç ya yüzde yirmi Galatasaray alabilir, yüzde yirmi Beşiktaş alabilir ama yüzde altmış beraberlik bitme olasılığı daha fazla.
Peki, teşekkürler kardeşim.
Eyvallah abi.
Merhaba.
Ee, hangi takımsın diye sormayacağım. Beşiktaş'sın zaten.
Evet, e- evet.
Hafta sonu Vodafone Park'ta Beşiktaş Galatasaray maçı var. Derbi var.
Evet.
Ee, maç kaç kaç biter? Ee, ne düşünüyorsun? Goller kimden gelir? Tahminini alalım.
Vallahi Atiba'dan gol geleceğini tahmin ediyorum. Diğerlerini tahmin ediyorum ama üç bir kazanırız gibime geliyor.
üç bir.
üç bir, evet.
Peki, çok teşekkürler, sağ ol.
Teşekkür ederim. İyi günler. Kolay.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Hafta sonu derbi var Vodafone Park'ta. Kendi sahamızda oynuyoruz. Sizce e, nasıl sonuçlanır? Goller kimden gelir? Bir tahmin alalım.
Derbilerde sonuç kestirmek zor oluyor. Ama benim her zaman kendi elli yaşındayım. Bir fikrim ve şeyim vardır. bir sıfır olsun bizim olsun. Hani üç atacağız, beş atacağız değil de bir sıfır olsun bizim olsun. İnşallah da yeneceğiz diye düşünüyorum.
Peki Beşiktaş'ın e, gidişatından memnun musunuz şu anda? E, transfer dönemindeyiz. Ara transfer döneminde. Sizce transfer yapılmalı mı? İhtiyacımız var mı? Yapılırsa da hangi mevkiler, hangi pozisyonlar sizce?
Valla ben, bana göre üç dört pozisyona e, transfer yapmak gerekiyor ama maliyetleri de düşündüğünüz zaman biraz zor görünüyor. E, fakat Beşiktaş'ın bence deplasmandaki oyununu düzeltmesi gerekiyor. İnönü'nde bir şekilde baskı kuruyor ve maçlarını kazanıyor ama deplasmanlarda tamamen siyahla beyaz gibi bir şey var. Sergen'in bence deplasman oyununu çözmesi gerekiyor. Deplasman maçlarının.
Peki abicim, e, Mandzukic transferiyle alakalı ne düşünüyorsun? O çok gündemde bu aralar ama Milan'la görüştüğü söyleniyor. Hatta Milan'la iş bitti deniliyor. Sen ne diyorsun?
Valla maliyeti çoksa, takımın düzenini bozacaksa hiç gelmesin. Biz bu şekilde devam edelim diyorum. Ha gelirse de tabii ki iyi olur. O başka bir konu ama gel- gelmemesi de çok şey değil yani. Benim açımdan önemli değil yani.
Peki, çok teşekkürler abi.
Şey değil, sağ olun. İyi günler.
Merhabalar.
E, hafta sonu e, Vodafone Park'ta sahamızda Galatasaray'ı ağırlıyoruz. E, derbi kaç kaç sonuçlanır? Skor tahmini, goller kimden gelir? Onları bir alalım sizden.
iki bir alırız diyorum. Aboubakar atar. Diğerinde gene şey atacak.
Larin.
Atiba. Atiba atacak.
Atiba atacak.
Atiba atacak.
Son zamanlarda arka direk Larin diyebiliyorsunuz.
Arka direk Larin zaten. Sergen Hoca ne dedi? Bunları çalışıyoruz biz dedi. Ee, çalıştığı gibi de oluyor ama ben Atiba diyorum. Atiba atacak.
Peki Beşiktaş'ın şampiyonluk şansını bu sene nasıl görüyorsunuz?
Bu sene tabii ki geçen sene oran, daha doğrusu sezon başında ilk dört beş haftayı gördüğümüz zaman bu sene hiçbir şey olmayacak dedik. Bir de biliyorsunuz renkli basın Fener'i şampiyon yaptı ilk üç haftada. Bu senenin silme şampiyonuydu Fenerbahçe. E şu an lider ortada.
Ama bizim şansımız yüzde yetmiş gibi görüyorum.
Peki devre arasında şu an transfer sezonundayız. Ee, sizce takıma takviye gerekli mi? Gerekliyse hangi pozisyona, hangi mevkiler?
Üç mevkiye gerekli bence. Bir kere kaleci almamız şart. Ersin'le çok zor bu iş. İkinci, e, bir kere Wellington'a çok güvenmemek lazım diye düşünüyorum. Defansa da bir adam şart. Bir de biz kapanan takımlara oyunu açamıyoruz. İyi bir on numara lazım bize. Yani takım kapandığı zaman kilidi açacak oyuncumuz yok.
Yani Ljajic zaten yok. Mensah'la Oğuzhan'ın e, performansı tatmin etmiyor taraftarları genel olarak.
Etmiyor. Etmiyor. Ee, Oğuzhan işte görüyoruz. İki maç çıkıyor, bir şeyler yapıyor. Ondan sonra on maç gene kayboluyor. Güven vermiyor.
Oğuzhan'a bir dört beş yıl sabredilirse bir şey olacak Oğuzhan'dan herhalde. Bir dört beş yıl daha beklersek bir şeyler yapacak herhalde.
Sonra Oğuzhan'ın da zaten ağı gidecek, bağı kalacak. E, Mensah da büyük takım oyuncusu mudur, değil midir tartışılır. Bize iyi bir on numara lazım.
Peki çok teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, kolay gelsin.
Hayatta Beşiktaş Radyo e, Yönetim Kurulu üyesi Doğan abiyle beraberiz. Dün akşam çok güzel bir yayın gerçekleştirdi. E, bu arada siz de Hayatta Beşiktaş Radyo'yu hem YouTube'dan hem Instagram'dan her yerden takip edebilirsiniz.
Ya şöyle gireyim mi araya hemen?
Çünkü
Yani sadece dün akşam değil, biz hemen hemen her gün yapıyoruz. Biz dünyada ve tabii ki Türkiye'deki ilk taraftar radyosuyuz. Evet. Yani bizden başka e, taraftar radyosu yok. Ama bizden sonra oluşumlar olmaya başladı. Kestim lafını ama bize de biraz şeyden dolayı hemen attığımız lafı.
estağfurullah, estağfurullah. Ta- tabii tabii tabii. Yok abi zaten sabah gün doğdu Şevşek abiyle.
Evet.
Onun, onun dışında Aleni Muhabbet, Alen abi hepsini ta- takip etmeye çalışıyoruz.
E tabii bizim tribünlerimize e, isim olmuş işte Deve Erol olsun. Eski topçularımızdan Süleyman Oktay abimiz var. E, Alaaddin Orhan e, maç anlatımıyla bizle beraber. E, sanat dünyasından işte Eylem Şenkal, Ömür Gedik. E, çok büyük değerler bunlar hem e, yaptığı işlerle. E, daha adını unutmayayım, Asabi Sedat bizle beraber. E, gazeteden yorumcular Eyüp kardeşim, Veli kardeşim, onlar Ari kardeşim, onlar bizlerle beraber program yapıyor. Yani herkes yapıyor, biz herkese de açığız. Herkese de seve seve. Onnik abi var. Efsane Amigo Şeref abi var. Yani aklıma geldikçe söylüyorum. Yani o kadar çok kişiyle beraber program yapıyoruz ki ve kısıtlı, yani amatörcene hiçbirinin e, ne bileyim bizim içimizde en profesyonel belki Süleyman abi, Onnik abi, onlar çelli yerlerde yapıyor. Ya Beşiktaş'ımızın değerlerini korumaya çalışıyoruz, öyle diyelim. E, bu koruyan kişilerle de beraber program yapmak istiyoruz tabii.
Hepimize de öncü oluyorsunuz abi bu yolda. Biz de sizden cesaret alarak e, sosyal medyada daha güçlü olmak için hep birlikte kenetlenmek için biz de kendimizi bir şeyler yapıyoruz. O yüzden bugün yanına geldik. Hafta sonu derbi var. E, derbiyle alakalı skor tahmini vermem dedin ama yine e, aklından geçen, gönlünden geçeni bir alalım.
Ya biz hani belli bir yaş üstündekiler hani Biz maçı alalım da skorun çok önemi yok.
Ya da goller kimden gelir?
Yensek de yenilsek de Beşiktaş'tan başka bir anlamı yok. Hani a, maç ne olur diye sormanın anlamı da yok. Çünkü Beşiktaş alır diyoruz. Başka da bir şey yok. Ee, yarın iyi olacağına inanıyorum. E, maç öncesi çok fazla e, bun, yani bizim yaşımızdan itibaren son belki zamanlarda yapılmıyor ama bizden önceki zamanlarda hep Beşiktaş maçı öncesi çok kırılıyorduk. Yani bir maç öncesi oyuncularımız atılırdı, bir takım oyunlar, bir takım düzenler kurulurdu. Ondan dolayı da hani biz hep aynı hevesle giderdik skora bakmaksızın ama çok e, böyle üzüldüğümüz maçlar oluyordu. Hakkımızın yenildiği maçlar oluyordu. Artık bu sosyal medyadaki bu kuvvetimiz sayesinde bunların önüne geçeceğiz. Yani sizler de olsun, hani bizler e, belli bir yerlere geldik. E, buralardan daha çok ses getirerek e, malum kişilere e, özür dilettik. Beşiktaş'ımızın hakkını korumak için güzel şeyler yapıyoruz. Hep beraber el ele Beşiktaş'ın iyi olan her yerde varız. Beşiktaş'ım kazanır. Yani inadına Beşiktaş fark etmez.
Teşekkürler abi. Ee, son olarak şunu soracağım. Takımın gidişatından memnun musun? Ara transfer sezonundayız. Takıma takviye gerekli mi? Gerekliyse hangi pozisyonlar abi?
Yani bence şöyle söyleyeyim. Ya takıma takviye iyi olur, moral olur. Ama dengeleri bozacak e, oyuncular olmamasından yanayım. Yani yılların vermiş olduğu e, maç seyrediyoruz, tecrübemiz var. Hani Mandzukic çok iyi bir transfer olabilir. Ama daha gelmeden Vida ile olan e, fiyatınla ilgili ortaya koyması, onunla göre pazarlık yapması. E, bunlar tabii sorun. E, bunlar sorun olduğu için dengemizi bozmamasından yanayım. Bizdeki oyuncular hani şu anda mesela isim de vereyim. Mensah çok düşük performanslı gibi gözüküyor ama iyi olacak. Ha biz ne kadar dayanabiliriz? Beşiktaş bunlara dayanır mı? Beşiktaş bir deneme yanılma takımı değil. Ama e, sabredeceğiz. Yani en ufak bir şeyde ne bileyim patırtı koparmayacağız. Biz Beşiktaşlıyız. Yani biz kimseye benzemeyiz. Biz herkesin ikinci takımı Beşiktaş'tır ama bizim Beşiktaş'ımızdan başka takımımız olmaz. Bir Beşiktaşlı'nın olmaz. Yani öyle söyleyeyim. O yüzden takım iyi, Sergen Hoca iyi, yönetim güzel işler yapmaya çalışıyorlar zor şartlarda. E taraftarlar da zor şartlarda maça gidemiyor. Maçı evlerinden e, zor şartlarla seyrediyorlar. Bunalmış şekilde seyrediyorlar. Yani hepimiz bir sıkıntı içindeyiz. Bu birlik zamanı, birlik olmak zorundayız. Sadece Beşiktaş var. Başka da bir şey yok.
Çok teşekkür ederim abi, sağ ol.
Sağ ol. Teşekkürler. Teşekkürler.
Merhaba abi.
Hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Hafta sonu Vodafone Park'ta derbi var. Beşiktaş Galatasaray. Sence nasıl sonuçlanır? Goller kimden gelir? Bir skor tahmini ve e, gol tahmini alalım senden.
Abi maç iki sıfır biter. Ama belki iki bir de biter çünkü tribünsüz olduğu için maç. Yani tabii ki biz alırız. Atan da e, Aboubakar olur. En iyi.
İkisini de Aboubakar mı atar?
Yani ikisini de Aboubakar atar abi, çok iyi. Sergen hocamız zaten iyi. Maşallah hepsini eğitiyor. Birinci sıradayız. Yenersek şampiyonluk oluruz bu sene.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim abi.
Merhaba.
E, hafta sonu Vodafone Park'ta Beşiktaş Galatasaray derbisi var.
Evet.
E, öncelikle hangi takımın sonunu soralım. Sonrasında skor tahmini alalım.
Beşiktaşlıyım.
Skorda tahminim üç bir falan biter. Sergen Yalçın döneminde bol gollü geçiyor bizim takımımız. Galatasaray'ı da bir üç, üç, üç atmadan çıkmayız ama bir tane de yiyoruz maalesef. Ee, bence üç bir biter maç.
Peki goller kimden gelir sence?
Aboubakar'dan gelir, e, Larin'den gelir. E, artık iki tane hangisi atar bilmem ama bu ikisinden bekliyorum. N'Koudou da atabilir. Galatasaray'da artık rastgele bir tanesi atar.
Peki şu anda eee, transfer sezonu açıldı, devre arası.
Evet.
Sence Beşiktaş'ın takviyeye ihtiyacı var mı? Transfer yapmalı mı? Yaparsa hangi pozisyonlara yapmalı?
Ya orta sahada e, oyunu açacak yaratıcı bir futbolcuya ihtiyacımız var. Ama benim kalbimde Talisca var. Yani ben Talisca, Cenk Tosun, bu ikisinin gelmesini isterim.
Talisca maliyetinden dolayı biliyorsun eee gelmeye şansı çok zor ama eee, onun dışında belki evet.
Kalbimiz ondan. Yani
Peki Beşiktaş'ın şampiyonluk şansını nasıl görüyorsun bu sene?
ya bizim için her zaman yüzde yüz.
Peki teşekkürler.
Teşekkürler.
The sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any.